Selamünaleyküm.
Hızlı hızlı.
Aleykümselam kardeş.
Hadi başlayalım.
Dolduruyorum. Bay bay. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. İyi savaştın.
Ultileri doldurun.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Dolduruyorum.
Son on saniye.
Düşman silindi.
İkinci aşama.
Şok ver.
Jet kesin içe ilerlemeye devam ediyor.
Dengesizleştiriyorum.
Duvar kuruldu.
Ulti küreleri devrede.
Rakip öldürüldü.
Aşamanın değişmesine on saniye.
Ben kaçar.
Üçüncü aşama.
Ultim.
Ulti küreleri devrede. Aşamanın değişmesine on saniye.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Final aşaması.
Kestirmeden.
Av başladı.
Hızlı hızlı.
Silindi. Düşman yerde.
Duvar kuruldu. Çekilin yolumdan. Dikkat.
Dolduruyorum.
Toprağa dön.
Yürü. Kestirmeden.
Gözlerini kapatalım.
Ulti küreleri devrede.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
İyi denemeydi. Biri öldü.
Ben kaçar. Şok ver.
on beş öldürme daha.
On öldürme daha.
Kestirmeden. Bariyer.
Dikkat dikkat.
Geri bas. Hadi hadi hadi.
Son beş öldürme.
Şok ver.
Karşılaşma bulundu.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Silah sesi duymak istiyorum ajanlar. Gürültü yapmaktan çekinmeyin.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Mermiler uçuşsun.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Eğlence bitti.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Ultileri doldurun.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Böcek.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Son on saniye. Jet aman vermiyor. İkinci aşama.
Hızlı hızlı.
Senin için. Acıdı mı?
Yok edildi.
Gözlerini kapatın.
Yerde kal. Dolduruyorum. Düşman yerde. Dinlen. İyileştiriyorum.
Ultileri doldurun.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Henüz kullanamam. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Huzura kavuş.
Burası. Üçü yerde.
Ah, kızdım ama.
Görüş kısıtlanıyor.
Son on saniye.
İyileştiriyorum.
Gözlerini kapatalım.
Alın size. Ben kaçar.
Rakip öldürüldü. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Ulti küreleri devrede.
Zavallı. Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Senin için.
Dikkat.
Aşamanın değişmesine on saniye.
Dolduruyorum.
Final aşaması.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi hadi hadi.
Adam kırk dört vurmuş amına koyayım ya.
Dolduruyorum.
Ah, kızdım ama.
İyi denemeydi.
Ulti küreleri devrede.
Hadi hadi hadi.
Reis öldü.
Biri düştü.
Ya.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
On öldürme kaldı.
Ultim hazır.
Hadi bakalım.
Duvar kuruldu.
Henüz kullanamam.
Neon orada duru e, şey Reyna orada durursan tek yersin amına koyayım. Oğlum nasıl bir cross koyuş
Silindi.
Ben kaçar.
ya?
Henüz kullanamam. Ne görecekler?
Ben kaçar.
Adam cross koymuş bekliyor orada. Çok iyisin ya.